Yine bir tesisat arızasına geldik. Bahçede boru patlamış. Kaçağı bulduk. Aç bakalım. Oo, fena fışkırıyor arkadaşlar. Şimdi bunun tamirini yapacağız birazdan. Bekleyin ve görün. Evet arkadaşlar. Hortumu kestik. Kenardan patlatmış.
Gavur gibi sıkmışlar.
Gavur gibi sıkmışlar arkadaşlar. Bunu söküyoruz. Ek işlemini yapıyoruz şimdi. Evet arkadaşlar. Parçamızı kestik. Yeni aldığımız parçayı şimdi takıyoruz yerine. Contamızı da koyuyoruz. Ucuna. Aparatımızı da koyuyoruz. Hortumumuz biraz kısa. Bekleyeceğiz bakalım gelecek mi? Böyle bir kısa bırakmışlar ki hortumu. Bakalım yetecek mi? Yetiyor. Tamam. Tak öyle ustam. Şılak diye otursun yerine. Tamam. Şimdi takalım şeyimizi de. Tutalım. Bu işler bizim işimiz arkadaşlar. Her daim arayabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Telefonda bilgi veririz arkadaşlar.
Uzaktan yardım.
Uzaktan yardım bizim işimiz. Biraz önce çatı işi yaptık. Şimdi tesisat çıktı. Bir açalım, deneyelim bakalım vanayı. Bismillah. Aç ustam. Evet, sıkıntı yok. Tamamdır. Biz bu işi yapıyoruz.